Selam gençler. Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün döner efsanesine devam edeceğiz gençler. Bu arada birazcık malzeme aldım. Dükkanımı size göstereyim. Bakın gençler, gördüğünüz gibi dükkanım böyle. Gençler, şu ustayı aldım. Patatesleri iki defa yükselttim. Kızartma makinesini bir defa yükselttim. Duvarı boyadım. Bıçak, bıçağı yükselttim. Gençler, şu anlık hedefim şu üç bin altı yüz liralık bıçağı almak. Gençler, sizce yapar mıyım? Yorumlara yazın. Evet. Bu arada gençler, bir avantajım daha var. Reklamsız oyun. Bakın gençler, şu sepetin üstünde bir tik var ya. İşte bu reklamsız oyun demek. Evet, reklamsız. Sıfır reklam. Reklam yok. Evet. Evet gençler. Reklam yok. Gördüğünüz gibi. Şöyle şuradan dönerleri bir keselim, keselim, keselim. Keselim, bol bol döner. Bol bol et bulunsun. Güzel. Patates. Gençler, patatesler çok güzel. Kendileri kesiyorlar. Gençler. Şöyle. Gördüğünüz gibi gençler. Mükemmel bir şekilde devam ediyorum. Patatesler kendi kendine kesiyor ve on saniyede pişiyorlar. Gençler, şimdi döner bıçağını almaya çalışacağım. üç bin altı yüz lira yapmak zorundayım. Gençler. Şöyle şuradan paraları bir alalım. Evet gençler. Gördüğünüz gibi dokuz yüz altmış dört liramız oldu. Şunu da bir verelim. Gençler, evet güzel. Parayı da topladık. Dönerleri de keselim, keselim, keselim. Bol bol bulunsun. Buna bir verelim. Evet gençler. Gördüğünüz gibi paraları bir toplayalım. Buna da bir verelim. Gençler. Bir sonraki videomda vallahi Süper Ayı'ya devam edeceğim. Gençler. Yani Süper Ayı'yı ben çok beğendim.
Yani gençler, o iki üç ay önce takipçim iyi ki yorumlara Süper Ayı çek yazmış. Yani Super Bear Adventure. Ve ben de çektim. Gençler, şu hırsızı da bir tokatla yere sersek çok iyi olacak ya. Gençler. üç bin altı yüz lira yaptıktan sonra, bıçağı aldıktan sonra hırsızı tek tokatla öldürmeye basacağım ya. Gençler, hırsızdan bıktım. Gördüğünüz gibi şöyle paraları bir toplayalım. Evet gençler. Şöyle bir malzemeleri koyalım. Evet. Şu kelbeğe de bir verelim. Gençler. Gördüğünüz gibi iki bin altı yüz lira kaldı. Gençler. Şuna da bir verelim. Evet gençler. Gençler. Şu hırsızı da bir dövelim. Evet gençler. Bir müşteri daha geldi. Ona da şöyle bir verelim bir. İki döner. Tamam. Gençler. Şöyle şuradan bir devam edelim. Al bakalım dürümünü. Tekrar git buradan. Evet gençler. Gördüğünüz gibi patatesler kendi kendine kesiliyor. Ve rahat rahat oynuyorum. Gençler. Bu arada yarın mükemmel bir video sizi bekliyor gençler. Evet. Gençler. Yarın mükemmel bir video sizi bekliyor. Gençler.
Yarın ortağımla birlikte video çekeceğim gençler. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Onunla birlikte ne çeksem diye düşünüp duruyorum. Ama gençler yarın olunca nasıl olsa çekeceğim yani. Gençler. Yani ortağımla video çekeceğim yarın ben. Gençler hani Roblox imza günü videosu çekmiştim ya ortağımla birlikte. İşte yine ortağımla birlikte video çekeceğim. Gençler. Yarın ortağımla birlikte ya Brawl Stars çekerim ya da Roblox çekerim. Gençler sizce hangisi daha mantıklı? Brawl Stars mı Roblox mu? Bu ikisinden birini çekerim. Aa, ortağımla Super Bear Adventure oynayabilirim. Evet gençler. Bu arada söz veriyorum. Yani gençler ortağım kabul etse de etmese de çekmek zorunda yani. Çünkü söz verdim. Bu yüzden. Gençler. Yarın ortağımla birlikte Süper Ayı çekeceğim. Şu andan planladım gençler. Yarın öğlen. Gençler bu arada o video yarın öğlen gelecek. Yani gençler yarın öğlen YouTube'unuz açık olsun. Bildirim geldiği anda hemen tıklayın. Ve izleyin, mükemmel olacak. Ortağımla birlikte. Gençler. Gördüğünüz gibi daha bıçağı alamıyoruz. Daha kaç lira gerekiyor gençler? Ah, şöyle bir hesaplayayım bir. Gençler. Bir hesaplayayım. iki bin iki yüz lira gerekiyor daha. iki bin yüz yirmi sekiz lira gerekiyor. Gençler. iki bin yüz yirmi sekiz lira yaparsam eğer bıçağı alıyorum. Artık döneri kesmekten bıktım. Ve gençler o bıçak döner bittiğinde değil, döner azaldığında kesmeye başlıyor. Yani bildiğiniz gençler döner sınırsız oluyor.
Döner sınırsız olacak tabii. Burası dönerci değil mi? Öyle değil işte. Sınırsız olacak.
Ben yiyebilirim.
Nasıl? Bıçakla. Hmm, güzelmiş. Gençler. Şu müşteriye de hemen şöyle bir dönerle, dönerimi ver. Gençler. Reklam yok ama bu internet siteleri hala var. Yani gençler, beni engelleyen iki şey vardı. Reklam ve internet siteleri. Beni şimdi engelleyen bir şey var. O da sadece internet siteleri beni engelliyor. Gençler, çünkü reklamları kaldırdık. Reklam yok yani. Ondan sonra gençler, dilenciye şöyle bir iki döner vereyim. Dilenci kaçma. Kaçacağım işte. Ver parayı. Ol, tamam. Gençler. Gördüğünüz gibi dilenciden de parayı aldık. Al bakalım gençler. Şöyle şuna bir verelim. Gençler. Şöyle şuna bir verelim. Şuna da bir verelim. Bir döner lütfen. Tamam, al bakalım.
Hemen geliyorum.
Gençler. Şöyle ustamız da bir doldursun. Güzel. Al bakalım.
Anlaştık.
Gençler. Gençler. Yarın saat bir ile üç arası, yani bir ile üç arası bir saatte, yani gençler on üç ile on beş arası bir saatte. Gençler bir üç anlamayanlar için on üç ile on beş arasında bir saatte dedim. Gençler neyse. Ortağımla birlikte çektiğim video YouTube'da olur. on üç ile on beş arasında bir saatte yarın. Gençler yani yarın öğlen YouTube'unuz açık olsun. Bir bildirim gelirse hemen tıklayın. E, tabii üstünde Ömer Oyunda her şey yolunda yazıyorsa.
Gençler bu yüzden bildirimleri açın. Bakın gençler. Neden hiç abone gelmiyor size söyleyeyim mi? Çünkü hiç abone istemiyorum. Yani benim salaklığım. Yani benim aptallığım bu. Gençler şu an ilk defa abone istiyorum. Lütfen abone olun. Bu arada gençler yeni ay yılı kostümlerini de alacağım. Onunla ilgili video. Yeni ay yılı kostümleri sanırım yirmi dokuz Ocak'ta oyuna geliyordu. Evet gençler. Bu arada gençler benim bir otuz elmasım daha oldu. üç yüz altmış yedi idi. üç yüz doksan yedi elmasım var artık gençler ama antivirüs sekiz biti alamam. Antivirüs sekiz bit için
Emrinizdeyim.
elmas gerekiyor bu arada gençler. Antivirüs sekiz bit yani seneye kaldı. Seneye gençler hayvani bir elmas yaparım. yedi yüz sekiz yüz hayvani bir elmas işte. Gençler yani sekiz yüz dokuz yüz böyle bir hayvani bir elmas yaparım. Öyle alırım. Şu anki üç yüze, şu anki üç yüz doksan yedi elmas ona yetmez. Gençler aslında yeter. üç yüz elmas ama bir sürü elmasımı yiyor o kostüm. Ama sekiz yüz dokuz yüz gibi hayvani bir elmas yaparsam seneye çok fazla elmasımı yemiyor. altı yüz elmasım falan kalır. dokuz yüz yaparsam. Ve o altı yüz elmaslar diğer kostümleri alırım. Yani gençler
Ne istersen.
önemli olan çok elmasımın gitmemesi. Aşırı derecede elmasım giderse çok kötü olur. Bu arada gençler otuz elmas bir yerden bulduğum için artık bana o dört kost, o iki yüz otuz altı elmaslık dört kostüm alırsam artık bana yüz otuz bir değil yüz altmış bir elmas kalacak. Yani gençler mükemmel bir elmas sayısı. yüz altmış bir elmas. O kalan yüz altmış bir elması çoğaltıp gençler Nisan ayında mı Mayıs ayında mı Retropolis geliyor. Retropolis kostümleri de alırım.
Bibi etkinliği gelirse vallahi mücadelesine girersem belki Bibi yerine elmas veriyordur. yüz elli elmas. Gençler bir destansı karakter yüz elli elmasa veriliyor. Aa, yüz yetmişti değil mi gençler? Bir destansı karakter yüz yetmiş taşa veriliyor. Yani gençler seneye yine Nisan'da ya da Mayıs'ta Bibi mücadelesi gelirse
The day is over. El día ha terminado.
Bibi yerine yüz yetmiş elmas gelir. Bu arada gençler bende bütün karakterler oldu. Bende bütün karakterler olduğu için ve bütün karakterler birkaç ay ileriye kadar götürebilecek miyim bilmiyorum. Şu anda Mars şöhretindeyim. Mars şöhretinin bir üstü Satürn şöhreti. Gençler. Gördüğünüz gibi bin dokuz yüz doksan dokuz liramız var. Bir tane daha olsaydı iki bin olurdu. Gençler her neyse artık bay bay.